Yani şimdi siz bu çocuğun velisi olmaya gönüllüsünüz, öyle mi?
Evet, evet. Ee, çocuğun güvenliği bizim için çok önemli.
Anlıyorum, haklısınız. Baban nasıl biriydi? Kötü bir adam mıydı? Babanın anneni dövdüğünü gördün mü hiç? Peki ya sen? Yani seni hiç döv...
E böyle sorular sormasanız.
Hanımefendi, elinizde bir belge bile yok. İddiaları teyit etmem için bunu sormak zorundayım. Üstelik bu özel bir durum. Hadi bana cevap ver. Baban seni dövüyor muydu?
Neredesin kız iki saattir? Hadi hemen bana bir ekmek hazırlıyorsun, bir de çay koy hadi. Ne yaptın kız? Ha? Bu ne lan? Beceriksizsiniz kızım siz, beceriksiz. Temizle lan şurayı. Ne bakıyorsun lan mama? Gel. Gel daha yakından bak. Bir uyutmadınız ha. Niye ses yapıyorsun lan? Hı? Bilerek mi yapıyorsun lan?
Özür dilerim. Yanlışlıkla çarptı.
Sana öğretirim ben nasıl sessiz olunuyor.
Babam. Babam beni kemerle dövüyordu.
İzninizle.
Bakın, sizi anlıyorum. Bu hassas bir durum. Ama bu şekilde bu çocuğu bu okula kaydedemem. Ne annenin kimliğini verebiliyorsunuz, ne de gördüğü şiddetle alakalı bana bir detay anlatabiliyorsunuz.
Çocuk çok okumak istiyor.
Ben de kurallara uymak zorundayım. Prosedür böyle. Siz polisten darp gördüğüne dair bir rapor falan alsanız en azından elinizde böyle bir şey bulunsun.
Yapamayız. Ne olur bize yardım ediverin.
Bakın hanımefendi, kusura bakmayın. Ben böyle bir durum karşısında size yardım edemeyeceğim.
Müdür bey, bu yeterli mi inanmanız için? Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Turna'yla hikayemizi öğrendiğinizde neden polise gitmediniz? Neden şikayet etmediniz?
Turna'nın hasta olduğu gece sen geçmişini anlatmıştın. Hatırlıyor musun? Bana güvendin. Ben de şimdi sana güveniyorum. Ayrıca Turna'yı da çok sevdim.
Ben başkasının çocuğunu kaçıran bir suçluyum.
Ben de ona yardım eden başka bir suçluyum. <laughs> Benim için önemi yok.
Anne!
Canım.
Bak. Bu sana.
Teşekkür ederim.
Bu da Sakar teyzeme.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Hadi beraber çiçek toplayalım.
Tamam.
Ah.
<laughs> Dur bekle beni, ver elini.
Tamam.
Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş Turna.
Yay!
Yavaş.
Hop, topladım ikisini.
Çok güzel. Yavaş. Dur.